Evet, mükemmel bir etkinlik. Prensesler gibisiniz bu arada. Etkinlikle ilgili neler söylemek istersiniz? Öncelikle sizden başlayalım. Bir mücevher markasının etkinliği.
Evet. Yaklaşık 2 yıldır severek kullandığım ve işin içinde olmaktan çok keyif aldığım bir marka. O yüzden bugün burada olmak benim için çok mutluluk verici, keyifli.
Mücevherlerle aranız nasıl peki? Daha fazla kullanmayı sever misiniz sık olarak mesela?
Severim, göründüğü gibi.
Neler var şu an efendim parmaklarınızda, bileklerinizde?
Yani ben biraz yüzük seviyorum, küpe seviyorum.
Hı hı.
Genel olarak hayatımda kullanmayı tercih ediyorum.
Tek taşımı kendim aldım da diyebilir miyiz böyle klasik olarak?
Evet, yani tek tek taş gibi de değil ama bunları severek kullanıyorum.
Aha. Onun dışında efendim tabii ki de şu anda yaz sezonundayız. Kızılcıkşerbeti tüm hızıyla devam ediyordu ve reytinglerde rekorlar kırıyordunuz. Neler söylemek istersiniz projeyle ilgili? Bir sonraki sezonda bizi neler bekliyor?
Bir sonraki sezonla alakalı gerçekten hiçbir şey bilmiyorum.
Hı hı.
Ama her sene sonu olduğu gibi bu sezon finalimiz de biraz olaylı bitti. Keyifliydi, güzeldi, tepkiler güzel. Ama hiçbir şey bilmiyorum diğer sezona dair.
Şimdi de tatil planları, tabii ki de tatil planlarınız var mı? Neler söylemek istersiniz tatille ilgili?
Tatil planlarım var ama biraz daha iş, biraz tatil, aile, öyle geçecek. Yani çok böyle spesifik bir planım daha oluşamadı maalesef.
Geçtiğimiz günlerde de mutfakta ne kadar hamarat olduğunuzu gösterdiğiniz bir yaprak sarması fotoğrafı paylaşıldı. Neler söylemek istersiniz mutfakla ilgili?
Valla ben Egeliyim, İzmirliyim. Oradan biraz şey oldu tabii, kaburgalı yaprak sarması biraz enteresan oldu ama güzel, seviyorum böyle boş olduğumda bir şeyler yapmayı, denemeyi.
Aha.
O da öyle bir deneme yemeğiydi.
Magazinel bir dedikoduyla da son soruma geçeyim. Efendim köpeğinizi almaya gittiniz ama nişanlandı diye yazıldı. Neler söylemek istersiniz konuyla ilgili? Bir karmaşıklık oldu aslında orada.
Yok yani zaten biliyorsunuz yani güvendiğim, sevdiğim bir ilişkiyi asla saklamam, gizlemem. Öyle bir huyum yok. Öyle bir şey olsaydı gerçekten kendim paylaşırdım zaten. Bunu da saklamazdım ama öyle bir şey yok yani, yalan haber.
Var mı planlarda öyle bir şey?
Bakalım yani bu sorunun muhatabı ben değilim gibi ama.
Beyefendiye sormak lazım aslında.
<laughs> Aynen.
Beraber bir yaz tatili planı var mı peki? Onu soralım son olarak.
Tabii yani bundan sonra her şeyimizi beraber yapıyoruz.
Hı hı.
Yaz tatillerimiz de beraber, kış tatillerimiz de beraber.
Dinlenerek mi tatili tercih edersiniz yoksa romantik gezmeli dolaşmalı eğlenmeli bir tatil mi mesela?
Yani biz çift olarak, ya ben de öyleyim, Ata da öyle. Gezmeyi ve yeni şeyler, yeni yerler keşfetmeyi çok seviyoruz. O yüzden bizimkiler biraz daha spontane ve böyle zamansız oluyor. Öyle çok romantik romantik bir çift değiliz ama keşfetmeyi seven bir çiftiz diyeyim.
Son olarak dizi harici projelerini soralım ve bitirelim o zaman. Var mı projeler, çekimler vesaire gibi?
Yani şu an reklam tarafımızda var yeni bir şeyler. Bakalım o da netleşir diye düşünüyorum birkaç haftaya. Onun dışında da şu an için yok yani projem. <laughs> Bir şeyim yok.
Son olarak da Cannes Film Festivali ile ben sürekli son soru olarak geliyorum ama <laughs> aynen.
Evet, son soru son.
Cannes Film Festivali'nde gerçekten göz doldurdunuz. Özellikle Kırmızı Halı. Nasıl geçti Cannes Film Festivali sizler için?
Yok, Cannes'da. Yanlış soru oldu.
Yanlış sorum oldu son soru.
Yok. Ben Cannes'a kendim gittim.
Geçen sene.
Aha.
Kendim gezmeye gittim, görmeye gittim. Tatildi benimki.
Ha.
Film festivaliyle bilgim olmadı.
Çok özür dilerim. Yani ikisi matchleşince bir anda tekrardan sormak istedik.
Aynen.
Cannes nasıl geçti o zaman tatil için, öyle bitirelim.
Güzel, keyifliydi. Biraz güneş Fransa'da tur attık diyelim.
Hı hı.
Güzeldi.
Güzel geçiyor o zaman. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun o zaman.
Ben teşekkür ederim.
Çok fazla uzatmayalım. İyi, iyi eğlenceler sizlere de.
Teşekkür ederim. Sağ olun size de.
Çok sağ olun.